Zeynep.
Ee, göster arada, evet.
Zeynep. Zeynep.
Bugün Ankara'ya gidiyorum.
Zeynep.
<laughs> Bugün Ankara'ya maça gidiyorum ve babam diyor ki sana oraya gideceğim, böyle tezahürat yapacağım diyor.
Zeynep.
Ben de diyorum ki böyle bir şey sakın yapma.
Zeynep. Zeynep. Zeynep.
Of. Bugün Ankara'ya beş günlüğüne badminton maçı için gidiyoruz. Bugün e, gidişimizde bugün maç olmayacak. Yarın başlayacak maçlar ve bugün bir yere gider miyiz gitmez miyiz bilmiyorum. Yoksa bugün sadece gidiş otele yerleşme vesaire mi olur bilmiyorum ama vak- vakit olursa dedi değil mi hoca? Vakit olursa Anıtkabir'e falan da gidecekmişiz sanırım.
Evet, vakit olursa.
İnşallah gideriz. Eğer gidersek gerçekten güzel olur. Hep gitmek istemişimdir. Yolda ve maçta e, elimden geldiğince ara ara bir şeyler çekmeye çalışacağım bu arada, haberiniz olsun. Babam hala tutuyor.
Zeynep.
<laughs> Baba yapma yapma, orada öyle bir şey yapma.
Zeynep.
Baba yapma.
Zeynep.
Korkma Zeynep'ciğim, Ankara'ya gelmeyeceğiz. Seni sadece uğurlayacağız buradan. <laughs> Baban hevesini alsın, boş ver. Zeynep desin desin dursun.
Babam çok mutlu şu anda. Gidi- <laughs> Gidiyorum diye çok mutlu babam.
Zeynep.
Haram mısın bana bir bilsem. Sevmesen de beni özledim sesini, git desem de yine gitmesen.
Şimdi normal bir tane tesiste durduk ve ben çok açım. O yüzden yemek yemem gerekiyor. Diğerleri arkada var sanırım. Oraya gitti diğerleri o yüzden.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Efendim?
Yemek almamıza gerek yok. Birazdan yemekhaneye gidecekmişiz.
Kim dedi?
Hoca dedi.
Hoca mı dedi? Tamam. Ama ben açım yine de, bu aç olduğumu değiştirmiyor. <laughs> Bir tane içecek falan alayım şuradan bir tane kendime bari.
Ya hadi hoca kızacak.
Çok çok canım çekiyor.
Allah belanı versin seni.
Ah, kahve mi alsam? Kahve alayım. Bela mela ayıp oluyor yalnız. Nasıl keseyim? Arkadaşlar şoförün kafası çıkıyor. <laughs> Kusura bakmayın ama yol çok iyi duruyordu.
Yukarı çıkacağız şimdi.
Evet. Şimdi de odaklasa
Çevirmeye denk geldiğimiz için. Çevreyi aldın mı?
Evet. Şimdi yol molası verdik. Tesisten bu arada çıktık. Arabaya bindik, bir yarım saatlik yol falan gittik.
Uçun herkes gitmiş.
Oo. Köfteci Yusuf'tan gidiyoruz. Şu anda federasyona geldik ve neden yolda çekmedim biliyor musunuz? Çünkü telefonumun şarjı bitti. O yüzden yoldayken çok fazla çekemedim. En son nerede çektiğimi bile tam olarak hatırlamıyorum. Ve interneti açık unutmuşum şu anda. Bir sürü bildirim yağıyor. Ses geliyorsa kusura bakmayın. Oda turu da yapacağım ama şu an değil. İlk önce bir kendimize gelelim. Bir oturalım, bir hava şey havalanalım, bir hava alalım. Ondan sonra size odayı da göstereceğim. Videoyu beş saniyeliğine bölüyorum ve size bir şey söylemek istiyorum. Otel oda turu videosunu ben çektim ama bu videoya koymayacağım. Neden? Çünkü merak edin. <laughs> O yüzden bu videodan sonra otel oda turu videosu gelecek. Beklemede kalın. Şimdi videomuza devam edelim.
<laughs> Ne oldu Halime?
Varmış internet. Burada internet varmış.
Uykum çok geldi.
Benim uykum geldi bir ara, şimdi geri gitti.
Tam inmeye beş dakika kala uyudum. Sonra işte uyandım.
Sonra uyandırdık.
Sonra Zeynepler bomba geliyor elime.
Bunun
Ben Halime'yi sarsıyorum, diyorum ki kalk bomba geliyor. Bir tane su versene oradan. Bu arada su, su getirdik bizim salondan ve çok küçükler, elim kadar.
Biz Ankara suyu içemiyoruz.
Görmemişler.
Bursa suyu içiyoruz.
Kes burayı.
Evet, şimdi suyumuzu da içelim.
Ay.
Bir de e, kaldığımız yerin internetin adı az ye de kendine internet al. Muazzam.
Vallahi çok güzel gitti.
Zeynep.
Efendim canım. Az önce antrenman yapmaya aşağıya indik. Bu arada size salonu vesaire odayı falan daha göstermedim ben. Az sonra size gösteririm. Az önce bir de markete gittik. Benim canım o kadar bir şey istemiyordu ki A yüz birden sadece şu ikisini aldım. Yani hem küçük diye hem de ucuzdu diye. Dedim zaten çok büyük bir şey canım çekmiyor. Küçücük bir şey alacağım dedim. Ben de küçüklerini buldum. Şunu canım çok çekti. Şöyle sosisli bir şey, değişik bir şey. Halime de arkada yatıyor, bir tane kocaman top var orada. <laughs>
Şey diyeceğim, bunun fişi nerede?
Bunun fişi arkasında. Şimdi bir operasyon gerçekleştireceğiz, tamam mı?
Ciddi misin?
Sen beni çekeceksin, ben de onun fişini alacağım.
Tamam. Bu arada lisansın geldi Zeynep.
Lisans geldi mi?
Evet.
Buldum fişini. Şimdi bakın.
Taktın mı?
Hazır mısınız arkadaşlar?
Zeynep ilk kız orada kal. Tak fişini.
Artık çalışıyor.
Zeynep.
Hoppa! Lisansım nerede? Lisans. Şöyle bir lisans işte.
Üstüne göster.
<laughs> Bunu görün yeterli.
Fotoğrafını göster, fotoğrafını.
Hayır, fotoğrafımı... Tamam, fotoğrafıma bakabilirsiniz. Çok çirkin. Halime kafan gözüküyor. <laughs>
Benim lisansım da vardır. Ben kendi lisansımı da göstereyim.
Bu arada markete gittiğimizi söyledim.
Bakın.
Bu şekilde. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Annemin benim için hazırladığı acil küçük kit çantasını size ve sizinle beraber bakacağız. Hemen size çantanın içinde neler olduğunu gösteriyorum. Bir saç spreyi. Bunu e, maç maça giderken saçlarım öteden beriden çıkmasın diye. Böyle sabitleyici gibi bir şey böyle. Çok şey değil, sert değil. Hafif bir sabitleyici. Normal saç kremi. Ondan sonracığıma şöyle bir şekilde bir tane el kremi ve en son olarak, bu arada çok fazla ışık yoksa kusura bakmayın. Şöyle bir şey var. Hemen gösteriyorum. Spider-Man'li yara bantlarım var. Şu şekilde küçük küçük çok tatlıcılar. Bunları siz zaten biliyorsunuz. Bunları size daha önce zaten göstermiştim. Şu şekilde üç tane Spider-Man'li yara bandı var. Normal iki tane de iki tane mi? Aynen, iki tane de sarı yara bandı var. Annem koydu bunları.
Lan biz gerçekten Ankara'da mıyız şu an?
Ya bir susar mısınız rica etsem?
Deme öyle deyince annemleri özlüyorum.
Ya bir susun. Halime gelmiş annemi özlüyor ama ağlayacağım diyor. <laughs> Ya bu da benim ayak bileğim ezilmişti ya, hani tekrar burada burkulur vesaire şişerse diye annem bunu verdi. Ben bunu sürüyorum, ayağıma geçiyor. Bir de şöyle bir göz kremi var. Merhaba Halime Hanım.
Oğlum iğrenç.
Bu kim lan? <laughs> Bu kim? Ben buna saçık alışkınım. Bir de şöyle hemen size göstereyim. Dizimi geçen antrenmanda düştüm. O yüzden yara oldu. Şimdi oraya şu kremden süreceğiz sizinle beraber.
İnternetim çekmiyor.
Geçen annemle
Evet arkadaşlar, birlikte krem sürüyoruz.
Geçen annemle buraya o yara üstüne sürülmez normalde ama benden başkası kullanmadığı için sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Şu şekilde bunu şöyle sürdüreceğiz.
Olalıyor artık. Evet arkadaşlar. Çok lazımlı bir bilgi.
Şey, peçete. Pijama. Pijamanın ismini unuttum ya. Pijama inip şey olmasın.
Zaten pijama.
Jeli götürmesin.
Değil miydi?
Efendim?
Ya pijamasını unuttum diyorsun ya, pijama değil miydi zaten ismi?
Yani gerçekten şurada beş gün nasıl hayatta kalacağımı düşünüyorum.
Ha, açık saç. Şimdi yakışmıyor değil mi açık saç?
Resmen benim için beş gün sanki beş yıllık Survivor adası gibi gerçekten şu anda.
Aç kalınca ben böyle oluyorum.
Nasıl hayatta kalacağım bilmiyorum.
Anamı özledim.
Ben şimdi özledim.
Halime diyor ki beni annem annem beni görüntülü aradı, tamam mı?
Özledim.
Hani odayı falan gösterdim böyle.
Aga be.
Federasyonu gösterdim.
Yazık bana.
Halime diyor ki benim annem böyle beni görüntülü arasa ağlardım diyor. <laughs> Ben de diyorum ki dedim ki ne alaka, niye ağlıyorsun? Öyle işte, bir şey yapmıyoruz. Şu anda yatmaya hazırlanıyoruz. Yarın sabah sekizde kalkacağız. Yemekhaneye gideceğiz. Gerisini de artık yaparken görürsünüz. Halime neden bu kadar mutlusun? Uçuyor bak.
Ay. Çok yakından gördüm ilk kez.
Aa, yok git.
Aa.
Şimdi dişlerimizi fırçalamaya geldik ve dişlerimizi fırçalıyoruz.
Yuh. Gerçekten.
<laughs> Ne var yuh? Her yaptığımızı çekiyoruz işte. Dişlerimizi fırçaladık ve şu anda ışığı açar mısın arkadaşlar? Şımarmayalım rica ediyorum.
Açmaya çalışıyorum.
Bir saniye açma.
Açılmıyor.
Şımarmayalım lütfen.
Tamam.
Açıldı mı? Yanlış açıldı.
Evet, teşekkür ederim.
Açıldı.
Şu anda direkt gördüğünüz gibi yatakları birleştirmeyi düşünmüyoruz. Diğer odada kızlar birleştirmiş bir yatak eksik diye biz birleştirmeyi düşünmüyoruz. Çünkü ben gerçekten başkasıyla yatmam. Yatamam. Olmaz yani.
Yatmam mı? Önceden benimle yatıyordun. Hani ne oldu?
Bir kere yattım.
Evet.
Daha sonra hiç yattığımı hatırlamıyorum. <laughs> Sizleri seviyorum. Bana göre iyi geceler, artık size göre günaydın da olabilir. Öpüyorum. Şu anda sabah oldu ve gördüğünüz gibi ben size maç yaptığımız yeri göstermemiştim. Burası maç yaptığımız yer. Normalde e, standları açmıyorlardı. Normal bir şekilde tüm sahalarda maç yapılıyordu ama son gün final maçları olduğu için daha az sahayı kullanacaklar. O yüzden stadı açıyorlar şu anda. Diğer sahaları açmayacaklar büyük ihtimalle. Sadece bir tane stadı açtılar.
Ve gerçekten arkadaşlarımızın maçlarını statta oturup izlemek daha eğlenceliydi. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün, e, bugün eve dönüyoruz. Ve gerçekten mutlu muyum? Mutluyum ama değilim. Aslında mutluyum. Çünkü yani gerçekten burada sıkılmıştım. Yani maçlarımız bitmişti ve bugün full bomboş oturduk. Çok sıkıldım. Yapacak bir şey yok. O yüzden bugün son maçlarını herkes yapacak. Elemeler bugün oluyor değil mi?
Evet.
Bugün olacak, bitecek, madalyaları verecekler mi?
Hayır, yarın yarın.
Hayır. Pazartesi uzamış, o yüzden bizi erken götürüyorlar.
Oo, Allah'tan pazartesiye kadar bekletmiyorlar bizi. Şöyle yapalım mı sizinle beraber? Durun. Halime. Şu şekil bekleyin.
İflas.
İşte bu. Odayı size son bir kez göstereyim ama az buçuk göstereyim.
Ne oğlum videoyu bitirsen. Çok dağınık ama.
Az buçuk göstereceğim. Oda vlogunu izlerseniz odanın nasıl olduğunu zaten siz kendiniz göreceksiniz. Odanın sadece şurasını göstereyim. Yatak ve şurada bir tane koltuk var. Burada Esma Hanım'ın eşyaları var. Bir tane daha abla geldi geçen gün. Dün akşam bir tane daha abla geldi odaya. Durun ön kamerayı alayım öyle anlatayım. Bir tane abla geldi dün. Burada maç maçı olacaktı. Bugün maçını yaptı. Kaybettiği için direkt gitti. Kazansaydı kalmaya devam edecekti bizimle beraber. Ama kalmaya devam etmedi. Bugün çok kısa bir görüş, çok kısa bir tanışma oldu yani. Ve bize sağ olsun çubuk kraker ve ikram bırakmıştı bir tane çikolatalı. Onu yedik. Ee, çubuk krakeri de iyi ki bırakmış çünkü akşama yola çıkıyoruz. Eve gidiyoruz. Bunu az önce zaten söyledim. O yüzden yolda yiyecek bir şeyler olmuş oldu. Ta yani narin bir tabirle e, gecenin köründe eve gidiyoruz arkadaşlar yani.
on iki bir gibi oluruz.
on iki bir değil o, en erken bir.
Ha.
En erken bir, bir buçuk. Yani o kadar şey. dokuz buçukta yola çıkıyoruz dediyseler dokuz, yedi buçukta mı?
Harbiden. Hayır, yedi buçukta. Evet.
Tamam, yedi buçukta yola çıkıyoruz dediyseler daha yarım saat valiz yerleştirme vesaire o bu var. Yarım saate anca yola çıkarız sekizde desen. Arada daha duracağız. Tesislerde vesaire duracağız. Molalar vesaire vereceğiz falan da filan da. Yani pek eğlenceli bir servis olmayacak çünkü kaybedenlerimiz var. Gerçekten üzgün olanlarımız var. Şey vardır ya, e, bir tane video vardı.
Sen de kazandın.
E, kızım sen hiç neydi? Maç, maç dönüşü bir şeyler bir şeyler diyordu. Öyle bir tane video vardı. Belki bilenleriniz vardı. Ve saçlarım çok dağınık. Kusura bakmayın. Bunları tekrar toplarım az sonra. Olmadı sprey sıkarım. Direkt şöyle daha düzgün.
Zeynep sakin.
Düzgün bu şekilde durur. Sakin konuşuyorum. Ne var ki?
Var.
Taramalı tüfek gibisin diyor.
Şarja takalım telefonları.
Olsun. Şimdi telefonları ve kulaklığı şarja takalım ve gerçekten saçım çok çok değişik duruyorum.
Telefonum nerede?
Olsun. Halime gözüküyorsun arkadan Halime. <laughs>
Bak bak Zeynep'le aynı saça şu an sahibiz. Aynı kısalığa sahibiz.
Ah.
Onun saçı dümdüz. Benim saçım çok kıvırcık ya. Ama düm...
Benim saçım dümdüz mü?
Evet şu an dümdüz yani bana. Ve ince çok iyi.
Saçıma düz dedi benim. Helal olsun vallahi arkadaşa.
Dur ben açayım hatta bunu.
Neyse şu saçımı ben tekrar toplayayım. Şu alttakileri de vesaire tutturayım. Bir şey olursa size zaten çekerim. Görüşürüz.
Geri dönmek için geç kaldın, sıra sende, üzüleceksin. Varlığınla ne kazandırdın, yokluğunla ne kaybettireceksin.
Şu anda federasyondan çıktık ve eve doğru ilerliyoruz. Gerçekten o kadar açım ki. Gerçekten bir an önce bir yerde durup yemek yememiz gerekiyor. Çünkü midem gerçekten sırtıma yapıştı. Gerçek anlamda yapıştı yani. Mecazi anlamda da değil artık. Şimdi size federasyonun dışını da göstereyim. Bekleyin. Gece ne kadar net görebilirsiniz bilmiyorum ama Türkiye Badminton Federasyonu Ankara'da zaten. Bir tane var, <laughs> bir tane var zaten arkadaşlar. Gördünüz gördünüz. Buradan gidiyoruz. Görüşürüz Badminton Federasyonu. Hadi bay bay. Şu anda Bursa'dayız. Ve gerçekten Ankara daha iyiymiş. Bunu öğrenmiş oldum hava olarak. O kadar sıcak ki burası. Yani böyle beş saniye duramıyorsunuz. Şu an buralarım bile terledi yani. O kadar sıcak ki. Çok kötü hava. Hiç sevmedim ben burayı. Gerçekten. Aa. Ve videonun sonuna geldik. Neden video burada bölündü biliyor musunuz? Çünkü telefonun şarjı bitti. O yüzden sonunu size bu şekilde kapatmak istedim. Bu arada oda turu videomuz da yakında gelecek. Oda turu videomuzda görüşmek üzere. Ekrandaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Eğer siz de bir sporla ilgileniyorsanız, hangi sporla ilgileniyorsunuz bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.